Hani hazırlandın? Nereye gideceksin?
Evet. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, cennet gibi yerde yaşıyorsak bence hakkını da vermeliyiz diye düşünüyorum. O yüzden nereye gidiyoruz? Arkadaşlarla birlikte denize.
Hangi arkadaş?
Ya benim en yakın arkadaşım, herkes biliyor burada zaten. Nidia'larla beraber gideceğiz. Ronya'nın kıyafetleri burada. Mert'in kıyafetleri burada. Yiyecekleri de böyle aparatif gibi yiyecekleri de buraya koyacağım.
Evet.
Ne yiyeceğiz orada? <laughs>
Belki biz biraz markete gideceğiz, alışveriş orada daha iyi mesela coconut falan içeceğiz sadece.
Ama Nidia dedi ki balık mangal yiyelim.
Oh, balık mangal.
Orada balık mangal çok güzel, balık mangal yiyelim. Ben de dedim ki biz yemeğimizi alıp mı gelsek?
Ha,
Hani belki Burak da Türk yemeklerini <laughs> özlemiştir. Onun için söyledim. Ben de yemek alırım getiririm diye.
evet.
Ama Nidia dedi ki bence balık mangal yiyelim. Orada çok güzel balık mangal yapıyorlar. Öyle. Ronya'yla Şahren yüzecek kesin, bu net. O yüzden evet, o yüzden getirdim.
Kesin sordun. Ha, tamam.
Mayo falan da getirdim. Bak.
O zaman ben de biraz kısa pantolon getireceğim ya.
Zaten mesajı sana <laughs> çünkü bu çantayı alıyorum. Sadece çocuklar için değil, senin için de yer var yani.
Evet. O havlu havlu falan götürdün.
Ben yüzmeyeceğim. Aa, havlu unuttum. Havlu getireceğim şimdi.
Evet.
Bir de sen donatını bitir. Ben bir de buraya efendim.
Anne. Anne, ben küçük kum oyuncaklarımı getirmek istiyorum.
Evet, nerede? Nerede?
Sanki dışarıda.
Arabada mı?
Yok. Aa,
Dışarıda mı? Yıkandı mı onlar? Temiz mi? Çantaya koyabilir miyim? Yoksa arabaya mı koyalım?
yok arabaya direkt o poşet.
Direkt arabaya mı?
Ha, ha, arkada.
Tamam o zaman. Şimdi kendimle beraber ne getiriyorum? Hemen benim minnoşlarım. Keşke Türkiye'de de satabilseydim. Ne zengin olurdum bunu satsaydım.
<laughs> Tamam basılacağız.
<laughs> Herkese yararlı. Herkese de yararlı. Hemen sivrisinek.
Anne, ben bunu yiyorum. Bunu ellerime sürme.
Ellerine sürmedim, kollarına sürdüm sadece, tamam mı? Bir de elbiselerine. Oo, gazın varsa da gazın da çıksın. <laughs> Bu gazı da çıkarıyor arkadaşlar. Hem gaza da yarıyor bence, değil mi?
Evet. O zaten gaz için gaz sivrisinek.
Değil mi? Evet.
Başka ne ya flu falan. Hafif flu ama.
İki tane mi çanta götürsem, bir tane mi ya?
Bir tane ama Mert'in yeni aldın ya mavi olan o da götür abi.
İyi. Mert'in yeni çanta mı aldım?
Yok yeni çanta yeni ilaç aldı ya o gibi mavi olan o da götür.
Niye?
Belki orada çok rüzgarlı o da flu için ya. Ya gerek.
Yok be. Telefon yeter bence.
Tamam. Bak zaten çok uyudu.
Aa, suyum yok. Suyumu daha doldurayım. Suyumu doldurayım. Bence bu çantayı artık götürmeyeyim yani. Çok şey olur. Mert'in çorabı da var.
Annesinin <laughs> olmazsa olmazları da var. Baksana buna.
Küçük para.
Para. Küçük değil, 10 lira. Bu 10 lira. Kaç tane 10 lira var burada bilmiyorum.
Ama burada küçük artık o.
<laughs> Yani.
Büyük olan 100 bin ve 50 bin.
Büyük olan ne?
150 ve 20.
Cüzdanımı getireyim mi?
Cüzdan getir.
Getireyim mi cüzdanımı? Cüzdanımı da attım. Bu çantaya getirmiyorum o zaman.
Tamam.
Bu çantaya gelmiyor. Mert tekrar uyudu. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Bence gazı var, uyanıyor.
Ve bu tuvaleti var.
Evet maalesef. Bir sürü masaj yaptık. Bakalım. Da hazır. Donya da hazır. Donya'nın suyu da hazır. Yeter herhalde. Tekrar su falan lazım olursa orada alabiliriz zaten. Değil mi?
Evet.
Evet. Hazırız. Ha, neydi? Denizin hakkını verelim. Okyanusların hakkını verelim. Doyalım iyice. Değil mi? Bu enerjimiz, bu gençliğimiz geri gelmeyecek.
Evet. Bu kesin yüzeceğiz Ronya.
Ne?
Yüzeceğiz. <laughs>
Kesin. Şu an
Ve mesela
Anne.
efendim.
ne?
Anne ama biz yüzersek bu su bizi götürecek.
Biz başka bir yere gidiyoruz ama.
Evet. Çünkü Ronya hep söyledi kaşınıyor, kaşınıyor olabilir, mantar varsa orada çıkacak. <laughs> Ve kepek varsa da hep dökülüyor saç.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben doydum.
Doydun mu?
Bitti zaten. <laughs> Daha önce annenle paylaşmıyorsun.
Evet. Benimle paylaşmadılar. İkisi de benimle paylaşmadı. Sen sadece Ronya değil ki.
Ama bir tane daha süt bu ya yüzden.
Hani nerede?
Anne.
Bitirdim. <laughs>
Anne sesini açabilir miyim?
Açabilirsin. Gidiyoruz hadi.
Hadi hadi hadi.
Sen kendine havlu al. Ronya'ya havlu al. Kendine havlu artık ne lazımsa onları al. Ağzını kapatmadım. Gidelim hemen.
Tamam.
Tamam mı? Nidia'yı bekliyorum.
Tamam.
Nidia hala hazır değil arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ben bir bebekli olarak hazırım. Hala beni görüntülü arıyor. Diyor ki bak vallahi hazır değilim hala. Bekle daha mutfaktayım bilmem ne. Neydi tamam. Sen ne zaman çıkarsan haber ver dedim ben çıkayım.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Sadece terlik giyiyoruz tamam mı kızım? Sen tam bir prensessin ama lütfen terliğe alışman <laughs> lazım. Bunu da alalım. Çantamız hazır. Ben de bu mavi terlikleri giyeceğim. Biraz ayıp bu terliklerle gezmek ya. Ama denize problem değil. Evet. Beğenmediler burayı. Değil mi? Niye beğenmediniz?
Sanki o taraf, o da. Biz geldik arkadaşlar. Yer böyle araba park ettik. Çok güzel ağaçlar var.
Bu ilk defa değil biz geldik buraya. Çünkü biz daha önce fotoğraf çektik burada. Düğün fotoğrafı.
Ya makanya aku show bro.
Bak. Kami dulu nih post wedding di sini fotonya.
Ya.
Di ujung tuh.
Oh ya.
Di dalam tuh.
Bizim düğün fotoğraflarımızın çekildiği yer.
Evet.
Ama
Orada orada.
çok güzel ya.
Bunlar ne? Hey.
İkiz ya. İkiz ikiz.
Nereye gideceksiniz? Twins, twins.
Gülüyor ya.
Ronya ayam penyet.
Ben?
Nasi goreng, Benson nasi goreng.
Ben balık demedim mi?
Balık, balık yok, balık yok, balık sanki orada.
Yok mu balık? Aa.
O tarafta balık.
Aa, peki o zaman. O da olur. Nasi goreng.
Coconut, sen coconut.
Evet.
Ben cola.
Sen ne yemek yiyorsun?
Ben nasi goreng enak tadi TV. Ronya ayam penyet.
Niye gelmemişler? Kızdınız mı?
Çok kalabalık, kalabalık gitu.
<laughs>
Ve bir kişi çalışıyor.
Nidya çok aç çünkü. O kadar acıktı ki bak sinirleri bozuk şu an. İnanılmaz sinirli. Yemek zamanı canlar. Burada Nidya, Burak.
Itu apa lagi untuk penyet?
Herkes çok aç arkadaşlar.
Hah?
Kan ganti dia bilang. Berarti saya
Ganti. Hangisi?
makanya gue bilang kan ayam penyet satu dia dua. Dia bilang ganti karena nasi goreng lama.
Ha.
Oh gitu.
Ne oldu?
Jadi yang penyet aja ya.
Jangan dipesan. Ya, udah pesanin Kyo sama Anas Kyo.
Ayah, Ronya mau kurus, Bu.
Tamam ver aşkım. Ver aşkım yemeğimi.
Nah, makan makan. Kasihan nih.
Teyze çok karıştırdı her şeyi. Teyze çok karıştırdı her şeyi.
Takutnya ayam penyetnya dibawa lagi satu lagi.
Söyle o zaman, yapma de.
Ini untuk C.
Kamu makan apa? Kamu?
Mie goreng?
O mie goreng.
Bunu da sen ye, bunu da sen ye.
O zaman mie goreng iki tane söylüyorsunuz.
Ya Ronya.
Ve hani yemeğimi versene.
Aku tidak suka.
<laughs> Ronya.
Geliyor kızmalar. Minnoşlar iyi eğlendiniz bence.
Anne ama daha çok oynamak istiyorum.
Daha ne kadar oynayacaksın? Hadi.
Ben oynayacağım anne.
Hadi.
Gidiyoruz.
İki kişi ödemeye gidiyor. Hadi hadi gidiyoruz. Hadi.
Burak.
Çocuğu ben götüreyim mi?
<laughs> Hadi götür.
<laughs> Şeren, Şeren çekil.
Hadi.
Durmuyor ya.
Hiç durmuyorlar gerçekten.
Şeren Nide'ye sinirlense gelip bana vuruyor.
No, I'm best. I'm best. I'm so better. Bear. No, I'm bear.
Evet, denizden döndük ve dağılmış bir şekilde evdeyiz arkadaşlar. Böyle bir tokat atılmış gibi <laughs> yorulduk.
It's my
Ben yüzmedim ama ben de yoruldum yani. Normalde ben yüzünce çok yoruluyorum. Yüzmediğim halde bu kadar yorulduysam iki çocukla yani birazcık olsun değil mi?
have to. What? I just a donut.
Ben de yoruluyorum.
I'm a spin a donut.
Mert çok uyanmadı desem yeridir. Daha da güzel uyudu hatta.
I'm a so I'm a spider
Orada hiç uyanmadı. Bir kere sadece süt için uyandı. Onun dışında hiç uyanmadı. Misler gibi uyudu çok şükür.
I'm too.
Ronya ama bir oynadı ya. Bir oynadı.
Flower dog.
Oynamaya doymuştur diye düşünüyorum bu hafta bence.
I'm a flower too.
Şahren'i de çok seviyor zaten. Öyle onlar oynarken biz de sohbet muhabbet ettik.
Oh, that was that what?
Kimden, Türkiye'de neleri özledik? Burak'la onu sordum.
See?
Neyi özledin? Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
See
Biletler o kadar pahalı ki o da yani şu an hiç öyle bir planım yok dedi. Biletler inanılmaz pahalı gerçekten. Yani Türkiye biletleri çok pahalı. Yani buradan mesela Asya ülkelerine bu kadar pahalı değil. Ama Türkiye'ye inanılmaz inanılmaz pahalı. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Ne olacak böyle yani, ben ne zaman gelebilirim bilmiyorum. Ya tamam yeni geldim ama böyle biletlerin sürekli pahalı olması insanı korkutuyor. Şu an zaten gelemem. Hani Mert küçük falan. Birincisi o. Mert küçük. İkincisi yeni geldim. Yani yeni de sayılmaz, 4 ay oldu. Gelmek için bahaneye de ihtiyacım yok. Tabii ki benim ülkem. Onun dışında zaten bu biletlerin pahalı olması korkutuyor yani. Nasıl olacak? Çok çok anormal Türkiye biletler ya. Uçak çok yok diye de olabilir. Buradan uçak çok fazla yok. Çok giden gelen yok. Bir tek Endonezler çok geliyor. Endonezler akın akın geliyor. Bak biletler pahalı diyorum ama Endonezler zengin olmuş. <laughs> Geliyorlar, bir geliyorlar, sürü sürü geliyorlar gerçekten ve İstanbul'da açılan Endonez restoranının haddi hesabı yok. Artık çok fazla Endonez restoranı var. Bakso özel, sadece bakso satan restoran bile açıldı İstanbul'da. Yani muhteşem bir şey. <laughs> Onların bu kadar geziyor olması. Zaten Endonezler mesela Haris'in ailesi falan da memur ailesi ama onlar da Gezmişler çok fazla. Gençken çok gezmişler. Hala da gezmeyi planlıyorlar bence. Kayınbabam birazcık yapabilse gezerler yani. Öyle. Ama benim başka bir planım var. Başka bir ülkeye böyle gitme gibi bir planlarım olabilir. Yani öyle bir isteğim var. Bakalım inşallah olur. Bakacağız yani inşallah. Çünkü benim de bir tatile ihtiyacım var. Böyle görmek istediğim ülkeleri artık görmek istiyorum ya.
I'm back.
Ve her şeye bir tik attım. Bir de görmek istediğim ülkeleri göreyim.
Toys here.
Sizi de götüreyim. Beraber gezelim.
Toys
Ben bu kanalda çok gezmek istiyorum ya. Bu kanalı böyle
is too.
daha çok gezi kanalı olarak değil ama yine böyle ailecek gezen bir gezi kanalı olmasını çok isterdim.
Toys. Oh.
Ama işte hayat, şartlar, ekonomi <laughs> izin vermiyor. Belki ekonomi çok iyi olsa bile çocuklar var ama bilmiyorum. Yani ben çocuklarla gezmek istiyorum ya. Böyle çamurda oynasınlar, problem olmasın, öyle istiyorum.
Truck my toys are the berry.
Öyle arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim bence kanalımda ya. Ben çok söylüyorum böyle.
Oh yeah, that's
Düşüncelerimi çok dile getiriyorum.
oh
Biraz enerji yayalım. Ne kadar söylersem o kadar olur belki, öyle düşünüyorum. İnşallah olur yani.
yes.
2023 senesinde ajandama bir sürü ülke yazmışım.
What are you toys?
Bakalım bu ülkelerden hangisine gidelim? Belki hiçbirine gidemeyeceğiz.
Wow, some toys.
Belki gideriz.
Ma, toys. Thank you so much.
Bilmiyorum. 2023'ün kışına Türkiye yazmışım.
No.
Daha çok var yani. Ailecek yazmışım. Bilmiyorum. Bakalım.
My toys.
Böyle. Biri öpmelere doyamıyor. Biri öpmelere doyamıyor.
Kaşımı bana verin.
Arkadaşlar, şimdi ben videoyu kapatmadım. Çünkü size bir duyurum vardı ama duyuru yüz yüze yapmak istiyordum. O yüzden dedim ki ne zaman böyle hazırlanıp çıkarsam o zaman video çekerim. Tak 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 tak. Bu ne aşkım ya? <laughs> Neyse. Yollar bu şekilde Açe'de. Açe Belediyesi'ne sesleniyorum buradan yine. Beni anlamayacak biliyorum ama bu yolları yapın. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir projeyle geldim. Bu videoda bunu artık bahsetmem lazım. Çünkü çok, çok uzun zamandır kafamda var. Şimdi biliyorsunuz ki benim annem YouTube'u bıraktı. Ben niye yamuk duruyorum bir saniye. Benim annem YouTube'u bıraktı. Yapmayacak yani, kesin yapmayacak. Zaten ihtiyacı olduğu için yapmıyordu. Stresini alsın diye yapıyordu. Yani burada oradan para kazanmak için yapmıyordu. Çoğu insan yazıyordu oraya işte annenin ihtiyacı yok ki neden YouTube kanalı açtı. Ya YouTube kanalını insanlar sadece para kazanmak için, bir kere para kazanmak için yapıyorsan samimi gelmiyorsun insanlara ki para için yapanların gidin yorumlarına bakın, herkes yazıyor. Samimi değilsiniz yazıyor. Samimi gelmiyor. Çünkü ne kadar daha fazla rol yapabilirsin ki? Yani rol yapamazsın. Günlük vlog çekiyorsan rol yapamazsın yani.
Onun dışında mesela konsept çekiyorsan konseptimi çekiyorum, işte paramı kazanıyorum, okey, o anlaşılabiliyor yani. Onu iş olarak yapıyor, iş olarak devam ediyor full. Ama benim annem öyle değildi. Benim annem net bir şekilde kendini iyi hissettiği için bu hayatta sevdiği en güzel şey, yapmayı en sevdiği şey yemek yapmak ve onları yedirmek. <laughs> Yemeğini yedirmek ve yemeğinin beğenilmesini dinlemek. Bayılıyor buna kadın. Her neyse, çoğunuz çok üzülmüş. Ya teşekkür ederim. <laughs> Üzüldüğünüz için mi teşekkür ederim bilmiyorum ki. Herkes çok üzülmüş gerçekten. Annem de diyor ki dönmeyeceğim maalesef dedi. Çoğu insan işte, yani birçok insan anneme de yorumlarda, annemin kanalına da gidip yorumlarda yazmış lütfen geri dön geri dön diye. Annem gerçekten orası stres, onun stresini alsın, bir hobi edinsin gibisinden, en azından yapacak bir şeyler olur. Bu tarifleri bazı kim denerse annem mutlu oluyor. Mesela telefondan uzun uzun telefondan saatlerce size tarif verebilir yani. Öyle bir kadın. O yüzden YouTube'da da tariflerini insanlar denediği zaman işte sonucunu Instagram'dan ona fotoğraflarını çekip gönderdi. O kadar mutlu oluyordu ki. Her neyse, lafı nereye getireceğim? Şimdi kanal 20.000 olmuş, 20.000 abone olmuş. Gerçekten orada bir emek var. O yüzden o kanalın çöpe gitmesini asla istemiyorum. Benim de şöyle bir projem var arkadaşlar. Çünkü Endonezya'da bunu yapıyorlar. Hem size faydası olacak hem de kanal çöp olmamış olacak. Bence size çok fayda, yani yemek severlere çok faydası olacağını düşündüğüm, çok mutlu olacağını düşündüğüm bir proje. <laughs> Bence çok güzel bir fikir. Yani bunun neden daha önce düşünmedim bilmiyorum. Çünkü annem aylardır video çekmiyor. Bu arada Göknurlar da çekmiyor. Onlar da bıraktı gibi bir şey yani. Bıraktı herhalde. Tam emin değiliz onlarda da. Onlar hala düşünme aşamasında. Ne oldu? Şöyle projemiz bu şekilde. Eğer beni takip eden, Instagram hesabında tarif videoları paylaşan ya da tarif videoları çekebileceğini düşünen, yani çekebileceğini, tarif videolarını güzel bir şekilde çekebileceğini düşünen, güzel yemekler yapabileceğini düşünen herkesi bekliyorum. Nasıl bekliyorum? Arkadaşlar videonuzu çekeceksiniz. Sonra bana göndereceksiniz ve bir fiyat belirleyeceksiniz. Ben bu tarif videosunu size gönderiyorum ve bu fiyata satışını yapıyorum diye. Ben de sizin tariflerinizi YouTube kanalımızda paylaşacağım ve ücretinizi ödeyeceğim. Siz kazanmış olacaksınız bu şekilde. Bence çok mantıklı değil mi? Çok harika bir fikir. Hem siz kazanacaksınız hem de kanal hiçbir şekilde çöp olmamış olacak. Çünkü o kanal bizim kanalımıza bağlı bir kanal. Bir mail hesabından birkaç tane kanal açabiliyorsunuz. O kanal da bana bağlı bir kanal. O yüzden çöp olmasını istemiyorum asla. Dediğim gibi videolarınızı bekliyorum.
Şöyle de olabilir. Mesela beni takip eden, Instagram'da bir sürü video paylaşan, işte fotoğraf paylaşan, tarif fotoğrafları paylaşanlar bir de video çekmeyi denesinler. Videoları editlesinler. Ondan sonra da bana göndersinler. Videolar 8-10 dakika olursa iyi olur. Videoları kısa tutalım. Konuşmalı videolar olmayacak. Yani sessiz videolar olacak. Sadece aşamalarını göstereceksiniz. Kesinlikle sesli videoları kabul etmiyorum. Sadece aşamalarını gösterdiğiniz ve malzeme listesini yazdığınız videolarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoları bana nereden göndereceksiniz? Önce bana mail atabilirsiniz ya da DM'den de yazabilirsiniz. Instagram DM'den de yazabilirsiniz. Ben sana video göndermek istiyorum diye. Ben size asistanımın numarasını vereceğim ya da Telegram'dan da bana ulaşabilirsiniz. O şekilde de yapabiliriz. Aşağıya Instagram linkimi koyuyorum. Instagram'dan özellikle mesajlarınızı bekliyorum. İnşallah çok talep olur. Çok talep alacağını düşünüyorum. Instagram'da da bunu paylaşacağım. Bu şekilde arkadaşlar videolarınızı bekliyorum. Çok fazla seçici olmayacağım bu konuda. İnşallah güzel tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Orası da çöp olmamış olacak. Her neyse bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Keyifle izlediyseniz bir beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olsunuz lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Bak o kadar lütfen diyorum ya. Beni burada yalnız bırakmayın, tamam mı? Değil mi aşkım? <laughs> Şu %75'lik kısım abone olursa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Selamünaleyküm.